Kocakafa.org Uzaktan Eğitim Sistemi Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Açık lise öğrencileri için çok çok faydalı olduğunu düşündüğümüz ve geçen senelerde bu videonun benzerini attığımız TYT, AYT yani açık lise öğrencisinin üniversite sınavı başvuru şartları, üniversite sınavında nasıl bir yol takip edecekler, onunla ilgili bir videomuz. Açık lise öğrencisi için 2021 TYT, AYT Üniversite Sınav Maratonu videomuz. Bizim size önerimiz, sosyal medyadan aynı tipte binlerce soruyu tek tek soracağınız yerde videonun tamamını izlemeniz ve gerçekten açık liseyi bitirip sonrasında üniversite düşünüyorsanız doğru adımlar atabilmeniz. Evet, açık lisede kayıtlı öğrencilerin üniversite sınav başvuru şartları. Ben bu sınava nasıl başvurabilirim? Kaç kredi lazım? Kaç dönem lazım? Ve sonrası sınava girip atanana kadar, atandıktan da açık liseden mezun olana kadarki süreci belirten bir video. Arkadaşlar, ülkemizde üniversite sınavları merkezi sistem ile tüm Türkiye'de aynı saat ve aynı tarihlerde ÖSYM tarafından yapılan bir sınavdır. Tüm üniversite sınavlarına herkes aynı sorulardan giriyor. ÖSYM 2 adet sınav yapar üniversite hazırlıkla ilgili. TYT ve AYT sınavları. Gerçi bunlar 2 yılda bir, 3 yılda bir isimleri değişir. Ki bundan sonra umarım değişmez sistem. TYT Temel Yeterlilik Testi adının kısaltılması. AYT ise Alan Yeterlilik Testi olarak TYT ve AYT olmak üzere iki tane sınav sonucuna göre üniversiteye öğrenci kabul edilmektedir. Öğrencinin üniversite sınavına devam edebilmesi için, üniversiteye devam edebilmesi için bu iki sınavdan en az birine, ki en az TYT'ye girmesi gerekir. TYT puanı ile tüm 2 yıllık meslek yüksek okullarına ve 4 yıllık yeterlilik sınavı yapan okullara, konservatuar, güzel sanatlar, beden eğitimi, polislik gibi sınavlar TYT ile öğrenci almakta.
AYT sınavı ise 4 yıllık fakültelerin alımları yapılır. TYT ile 2 yıllık ve yetenek sınavı olan bazı 4 yıllık bölümler, AYT ile ise 4 yıllık bölümler. Burada şuna dikkat edin. TYT puanı olmadan AYT'ye giremiyorsunuz. Yani 4 yıllık bölüm istiyorsanız hem TYT'ye hem AYT'ye, ben sadece 2 yıllık bölüm istiyorum diyorsanız sadece TYT'ye, ki ikinci seçeneği ben pek önemli şey yapmıyorum. Her ikisine de girin arkadaşlar. Sizler hem TYT hem de AYT sınavlarına giriniz. Biz bir eğitimci olarak hedefinizi yüksek tutunuz. Biz bu videoda sadece açık lise öğrencilerinin TYT ve AYT sınav başvuruları ve sonrasındaki süreci anlatacağız. Diğer öğrencilerin, örgün öğretimdeki öğrencilerin, kolejlerin başvuru süreleri biraz daha farklı. Evet. Biz 2021 TYT AYT sınavları için size yol gösterici olması için paylaştık. Ve senaryo şu. Tarih Şubat'ın 2021'i. Bu tarihler ÖSYM tarafından en az bir ay öncesinden açıklanıyor. Öğrenci Seçme Yerleştirme Merkezi tarafından TYT, AYT başvuruları alınmaya başlandı. Bu başvurular genelde 2 veya 3 haftalık süreç içerisinde alınıyor. İlk dikkat edeceğimiz şey Şubat 2021 tarihinde açık lise öğrencisinin toplam dönemi kaç? Eğer Şubat 2021 tarihinde, yani başvurunun yapıldığı tarihlerde sizin döneminiz 6, en az 6, 7, 8, 9 ve üzeri ise TYT için başvuru yapma şartını sağlıyorsunuz. Ki tek şart açık lise öğrenciler için dönem şartıdır. TYT ve AYT'ye başvuru yapabilirsiniz. Bu tarihlerde nasıl başvuru yapacaksınız? Nasıl bir yol izleyeceksiniz? Başka bir videoyla sizi aydınlatacağız. Kabul edelim ki TYT için açık lise bürolarına gittiniz. TYT AYT kaydını yaptırdınız. Başvuruyu yaptınız.
Burada şunu açıklama yapmak istiyorum tekrar. TYT ve AYT başvuruları için kredi şartı yoktur. Siz 6 dönem ve üzeri olduğunuzda Şubat 2020'de, abartıyorum gerçi, ister 3 krediniz olsun, ister 191 krediniz olsun. Ama yani ortalama 80-70 civarında krediniz varsa üniversite sınavı için başvuru yapma hakkınız vardır. 3 krediniz de varsa bir yıl içerisinde mezun olamazsınız ama sınava başvuru yapabilirsiniz. Sınava denemek amacıyla girebilirsiniz. Birçok arkadaş yanlış yönlendirme ile bu sınavlara başvuru yapamıyor. Bazı sosyal medya sayfalarında 8 dönem ve 157 kredi diye şart koşuyorlar. Arkadaşlar, üniversite sınav başvurusu için bu şart yok. Açık lise öğrencisi 6 dönem üstü krediye sahip, döneme sahipse 6 ve 6 dönem bu sınava başvurur. 4 yıl öncesine kadar bu 157 kredi şartı vardı. Fakat biz Kocakafa.org ve Çağdaş Çözüm Açık Lise kursları olarak çok mücadele ettik ve bizlerin mücadelesiyle bu şart ortadan kaldırıldı. Burada en önemli süreç 31 Aralık 2021 tarihinden önce, yani 31 Aralık 2021 tarihine kadar 8 dönem sınavı tamamlamak ve düz liseler için 192 krediyi tamamlayıp ortak derslerin olmaması. Meslek liseleri de kendi meslek alan kredilerini tamamlamak, kendi genel yetenek, genel kültür kredilerini tamamlamak ve stajlarını tamamlamak. Ne zaman? 31 Aralık 2020 en geç tarih. Şartını sağladıkları zaman öğrenci sınavlara çok rahatlıkla girer, kazanır ve okur. Nasıl olur bu yöntem? Mart 2021 tarihinde ikinci dönem açık lise sınavlarına girdiniz. Yaklaşık 3 hafta sonra açık lise sınavları tamamlandı. Sonuçlar açıklandı. Siz 192 krediyi tamamladınız. Mezunsunuz. Veya tamamlanmadınız. Eğer tamamlandıysa sıkıntı yok. Üniversite sınavını bekliyorsunuz. Tamamlayamadınız. 192 krediden az krediniz var. Üniversite hedefleriniz için, 2021 üniversite hedefleriniz için yine bir sıkıntı yok. Devam ediyorsunuz. Haziran 2021 tarihi geldi. TYT ve AYT sınavlarına girdiniz. Mezunsunuz veya mezun değilsiniz. Ama sınavlara girdiniz.
Ve umarım sınavlarınız iyi geçti. Tarihler Temmuz 2021. Üçüncü dönem açık lise sınavına girdiniz. Devam ediyoruz. Aynı tarihlerden belki bir hafta önce, belki bir hafta sonra hem açık üniversite sınav sonuçları açıklandı, hem de 3. dönem sınavlarına girdiniz. 3. dönem sınav sonuçları açıklandı. 3. dönem sınav sonuçları ile beraber 192 krediyi tamamladınız. Hiçbir sorun yok. 192 krediyi tamamlamadınız. Şu an için yine bir sorun yok. TYT ve AYT'den tercih yapabilecek duruma geldiniz. Yani tercih yapabilmek için 2 yıllık veya 4 yıllık barajları aşmanız lazım. Yani TYT'den en az 165 puanı almanız lazım. Sınav sonucunda barajları aştınız. Umarım ki aşmışsınızdır. Ağustos ayı içerisinde hem 3. dönem açık lise sınav sonuçları açıklanır, hem de tercihler yapılır. Bu tarihlerde açık lisede mezunsunuz veya değilsiniz, hala sıkıntı yok. Ağustos sonuna doğru TYT ve AYT sınav sonuçları açıklandı. Umarız ki 2 yıllık veya 4 yıllık bir üniversiteye yerleştiniz. Öğrenci değilseniz, açık lisede mezunsanız zaten diplomanızla gidip belirtilen süre içerisinde başvuruyorsunuz. Ha, açık lisede öğrenciyseniz, hala bitmediyse, öğrenci belgenizi alıp üniversiteye kayıt için başvuruyorsunuz. Okul bitmedi, dikkat edin. Ama siz üniversiteye başvuruyorsunuz. Bu tarihte tekrar söylüyorum, üniversite kayıtlarının başladığı tarihte, ana kayıtların başladığı tarihte sınavı kazandınız. 8 dönem ve 192 krediyi tamamlayıp lisede mezun olduysanız sorun yok. Üniversite hayatınızda başarılar dileriz. Eksik kredileriniz var. TYT ve AYT'ye yerleştiniz ama henüz mezun olamadınız. Eksik kredileriniz var. Üniversite sizi şartlı kayıt alıyor. Şartlı kayıt. Nedir bu şart? Üniversite size diyor ki kardeşim ben senin kaydını aldım. Ama sen 31 Aralık 2021 tarihine kadar mezun olman lazım. Yani sen bana diplomanı 31 Aralık 2020 tarihine kadar getirmeniz lazım. Burada şuna dikkat edin. Belirttiğim tarihlerde sizin önünüzde daha iki tane sınav var. Bir, Eğer sizin bu tarihte mezun olmanıza 70 kredi veya daha az kredi varsa 190 eksi 72, siz 122, 123, 125, 140, 150 krediye sahipseniz gönül rahatlığıyla üniversite kaydınızı yaptırın. Eğer mezuniyetten için 70'ten fazla krediniz varsa hiçbir şeye girmeyin. İki tane sınav var. Mezun olamazsınız. Boşu boşuna üniversite hayatına girersiniz. Ocak ayına, Aralık ayına kadar beklenir. Mezun olamadığınız için kaydınız silinir. Bunu yapmayın arkadaşlar. 2021 Ağustos ayından itibaren Eylül-Ekim 2021 tarihlerinde açık lise bir ek sınav yapılmakta. Arkadaşlar bu ek sınav 2000 tarihinden itibaren her yıl düzenli olarak yapılıyor. Yani yapılmadığı yıl yok. Açık lisenin sınav takviminde yoktur, öğretim takviminde yoktur ama bu yıl her yıl bu açık lise ek sınav yapar. Bitirme sınavlarıdır bunlar. Bu ek sınavın amacı aslında bu zamana kadar açık liseyi bitiremeyip üniversiteye kayıt yaptıran öğrencilerin mağdur olmaması için verilen bir sınavdır. Yapılacak ek sınavda mezun olmak için çok çalışın. Ek sınav kolay bir sınavdır. Bizler o sınav hakkında size çok yardımcı olacağız. Onunla ilgili videolar, çalışma teknikleri de koyuyoruz. Ek sınava girdiniz. O anda üniversite hayatına başladınız. Üniversite öğrencisiniz. Ek sınav sonucu 192 kredi tamamlandı. Mezun oldu. Sorun yok. Diplomanız üniversiteye gönderiliyor. Siz öğrencilik hakkını kabul ettiniz ve derslerinize sıkı bir şekilde üniversitede çalışmaya devam ettiniz. Üniversiteye çalıştınız, başladınız. Açık lise ek sınavda maalesef mezun olamadınız. 35 ve daha az bir krediye ihtiyacınız var. Yine çok büyük bir sorun yok ama tehlike çanları yavaş yavaş çalmaya başladı. Yani Aralık sınavı kaldı. Sizin 25 krediniz var. 25 krediyi ne yapıp ne edip Aralık sınavında vermeniz lazım. Ek sınavdan sonra kalan krediniz 35 veya daha az ise o zaman ne yapıp edip Aralık 2021 sınavında eksik olan krediyi tamamlamanız lazım. Şart. Gerekiyor. Aralık'ın ilk haftası 2021-22 öğretim yılının birinci dönem sınavı yapılıyor. Ve açık lise sizi bu sınav sonucuna kadar bekliyor. Üniversite bekliyor daha doğrusu.
Sizler Aralık ayında yapılan birinci dönem açık lise sınavlarına girdiniz. Ve artık mezun oldunuz. Ki olun artık. Aralığın 20'si gibi, 25'i gibi Aralık ayına yapılan sınav açık lise tarafından açıklanıyor. Eğer bu sınav sonucunda da 192 krediyi tamamladıysanız açık liseden mezunsunuz ve üniversite hayatına devam ediyorsunuz. 31 Aralık 2021 tarihine kadar açık lise bittiği için üniversitede kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Hak kaybı yaşamazsınız. Siz artık Aralık 31 tarihinden itibaren lise bitmiş, üniversitenin de birinci dönemini tamamlamak üzeresiniz. Burada asıl sıkıntı arkadaşlar. 31 Aralık 2021 tarihine kadar açık liseyi maalesef bitiremediniz. Var mı? Bu tip öğrenciler maalesef var. Ha burada ne oluyor? Üniversite maalesef ama maalesef sizin üniversite kaydınızı iptal ediyor. Diyor ki arkadaşım artık gelme. Çünkü senin üniversite vasfın yok. Ekim, Kasım, Aralık 3 aylık üniversite hevesiniz burada bitiyor. Ve bir sonraki yıl tekrar üniversite sınavına gidiyorsunuz. Burada da en büyük ters avantaj, 2021'de üniversiteye yerleştiğiniz için 2022'de yerleşme puanlarınızda 9 ile 18 puan arasında bir puan size orta eğitim başarı puanlarında eksik olarak veriliyor. Yani zor bir durum. Arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Üniversite sınavları ciddiyet ve sorumluluk ister. Bizler Kocakafa.org ailesi olarak her zaman açık lise öğrencilerin yanındayız ve yanında olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olunuz. Bizi dinlemeye devam ediniz. Teşekkürler.